Sonunda Alesta'nın evine geldik. Çok heyecanlıyım. Umarım yavru balık uyanmaz. Ben de sizi bekliyordum. Ha? Hoş geldiniz. Ha? Dans başlasın. Ha? Ne oldu? Hmm, ne kadar çok kitap var hepsini ama hepsini okumak istiyorum. Güzel. O halde kitap etkinliğimiz başlasın. <gülüyor> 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 kitap, kitap etkinliği. <laughs> İzninizle ilk kitabı <laughs> ben okumak istiyorum. Şey ben ve arkadaşlarım elimiz boş gelmek istemedik de. <laughs> Bir müzik CD'si. <laughs> Biraz müzik dinler, belki dans ederiz demiştik de. Teşekkür ederim, çok naziksiniz. Bu ses de ne böyle? Şey benden geldi. Eğer artık yeterince sessizsek okumaya başlıyorum. Tabi tabii. Bu bir zargana balığının Hı. hikayesidir. Uskumrumsu gillerden ılık ve sıcak denizlerde yaşayan, gövdesi silindir biçiminde, Gaga gibi uzun ve sivri ağızlı, Hı. çevik, sırtı ve yanları yeşil ve lacivert karışımı bir renge sahiptir zargana balıkları. Neyin var yavru balık? Hı? Hı. Şey, biraz midemi üşütmüşüm de. Nerede kalmıştık? Küçük zargana yavruları çok ilgi ister. Hı hı. Sen yoksa zargana balığı mısın? Hı? Bir şey mi dedin Çurpa? Ee, şey, aklıma bir şey takıldı da. Bu zargana yavruları tam olarak nasıl oluyor? Hı, bakalım. Hı. Bu kitaba göre bir barbunya balığının dörtte biri kadar. Ha? Bu yavru balık bir zargana. Ha bir zargana yavrusu. Nerede buldunuz bu yavruyu? Çalıların arasında. <laughs> Annesini kaybetmiş olmalı. Neden daha önce söylemediniz bana? <gülüyor> <gülüyor> Kendisi biraz gürültücüdür de istemezsin diye düşündüm. Ya. Sürüsü bu sularda fazla kalmaz. Onu geç olmadan ailesinin <laughs> yanına götürmeliyiz. <laughs> <laughs> Ailesine kavuştu. Evet Çupa, sonunda kurtuluyorsun ondan. Artık bir kutlama yaparsın. Altına yapınca kötü kokuyordun ama yine de özleyeceğim seni. <laughs> Beni unutma, olur mu? <gülüyor> <gülüyor>